Ve tatil yoluna uçarak çıkanların adresi havalimanı. Atatürk Havalimanı'nda da arkadaşımız Deniz Gülen bizi bekliyor. Deniz.
Ali Kırca, yoğunluktan önce bir son dakika gelişmesiyle başlamak istiyorum ben söze. Yaklaşık bir saat önce 17.30 sıralarında Atatürk Havalimanı'nın dış hatlar geliş terminalinde bir şüpheli paket görüldü. Vatandaşlar bunu hemen polise ihbar etti. Polis paketin etrafında, kutunun etrafında bir güvenlik önlemi aldı. Fünye yerleştirdi ve kaldırıma konan o paket, o kutu bombayla, yani fünyeyle infilak ettirildi ve neyse ki içinden herhangi bir şey çıkmadı. Ototeybi çıktı, korkulan olmadı. Yoğunluk nedeniyle böyle her şüpheli paket polise anında ihbar ediliyor. Ve biz gelelim yoğunluğa. Şu anda iç hatlar gidiş terminalindeyiz. Buradan Türkiye'nin dört bir noktasına uçuyor insanlar. Bayram tatilini, yani 9 günlük bayram tatilini fırsat bilenler hiç zaman kaybetmeden cuma akşamından itibaren yollara çıktı. O nedenle Atatürk Havalimanı'nda yoğunluk yaşanıyor. Yoğunluğun bir başka nedeni de uçakların aynı saatte kalkmaya çalışması. O nedenle zaman zaman uçakların kalkışlarında sorunlar yaşanıyor. O nedenle gecikmeler de oluyor ve yolcular tabii kısmen mağdur oluyor. Amaç bir an önce yakınlarına, sevdiklerine ulaşmak ya da tatil beldelerine gitmek. O nedenle Atatürk Havalimanı'nda da işte bu saatte görüyorsunuz 18.30'dan itibaren uçakları Samsun'dan Diyarbakır'a, Konya'ya, Bodrum'a, Trabzon'a uçuşlar başladı, devam ediyor. Birçoğu seferini yapmaya hazır, bazıları da gecikmeli olarak devam ediyorlar. Atatürk Havalimanı'nda bu yoğunluğun birkaç gün daha devam etmesi, en azından gidiş anlamında devam etmesi bekleniyor. Daha sonra da tabii ki dönüşler başlayınca da Atatürk Havalimanı'nda bu kez geliş yoğunluğu yaşanacak. Biz Atatürk Havalimanı'ndaki bu yoğunluğu size aktarmaya çalıştık. Sözlerimi burada noktalıyorum. Söz tekrar sizde Ali Kırca.
Deniz, teşekkürler.